Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz hesabı veriyorum. Görmüş olduğunuz bu 13.318 kupada olan hesap sizlerin olabilir. Görmüş olduğunuz gibi hesapta Crow, Mortis, Tara, Mr. P, Frank, B, Pam, Jackie, Piper gibi karakterler mevcut. Görmüş olduğunuz gibi Colt'ta seviye 10, full artı full. Bu görmüş olduğunuz hesap sizin olabilir. Crow 9. seviye olabiliyor. Görmüş olduğunuz tüm karakterler sizlerin olabilir. Yapmanız gereken kanala abone olup like atıp yorumlara katılıyorum yazmanız yeterlidir. Bir önceki videodaki katılıyorum yazanların sayısıyla like sayısı eşit değildi. Yani bu demek oluyor ki yorum yapanlar like atmıyor, abone olmuyor. Bunlar eleniyor. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğlenmeyin. Görmüş olduğunuz gibi 99 seviye olan bir hesap. Maalesef isim değiştirme mevcut değil ama 24 tane elması mevcut. Buradan alıp değiştirebilirsiniz. Ama değiştirmeye gerek olduğunu düşünmüyorum çünkü kişisel bir isim değil. Yani 60 tane elmasla yani size kalmış, ne diyeyim. Görmüş olduğunuz bu hesap sizlerin olabilir. Yapmanız gereken tekrar söylüyorum. Abone olup like atıp yorumlar kısmına katılıyorum yazmanız yeterlidir. Bol şans diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.